Oregon basement hazırlık nasıl mı yapılmalı? Öncelikle A ve B site aralarına bir rotate açıyoruz ve şunu kırıyoruz. Reinforce, Reinforce ve daha çok Reinforce. Reinforce bizim vazgeçilmezimiz çünkü bu oyunda. Ve sonrasında Construction'a bir rotate açıyoruz. Tachanka'ya da smoke oynuyorsanız kesinlikle ve kesinlikle böyle bir kalkan kurmayın. Kuracaksınız bir adım geri alıp kalkanı öyle kurun. Eğer takımınızda Jaeger varsa sol tarafınızı Jaeger koyabilir, hatta sol tarafınızdan peekleyebilirsiniz. Bu da sizin hayatınızı kurtarır. Eğer Mira banlıysa Construction tarafına böyle küçük küçük pencereler açabilirsiniz. Ve bunu tabii ki de Tower'a da açmanızı öneriyorum. Çünkü Tower tarafını açtığınızda Tower'ı da görebilirsiniz. Bu da sizin hayatınızı kurtarır. Construction'a bir kalkanımız daha var. Bu kalkanı sakın ve sakın böyle kurmayın. Çünkü tek bir peekleme noktanız olduğu için ölme riskiniz daha fazladır. O yüzden böyle bir kalkan kurmayın. Kuracaksınız bir adım geri alın tekrardan ve böyle kurduğunuz zaman hem kalkanın solundan hem de yukarıdan peekleyebileceğinizden dolayı daha rahat bir çatışma sunabilir size. Freezer'a küçük pencere açtık. Main tarafına bakan duvarı da delerek küçük pencereler açıyoruz. Ama şunu unutmayın, sağ tarafını reinforce'layın. Bunu ihmal etmeyin çünkü yoksa patates olur. Video işinize yaradıysa ne mutlu bana. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.